Merhabalar. Bu meditasyonda paraya bakışımızı gözden geçireceğiz. Parayla ilgili dirençlerimizi iptal edip, onunla barışıp, para enerjisiyle yeniden güzel bir ilişki oluşturacağız. Bu meditasyon sırasında dilerseniz elinizde kağıt para tutup bizzat kendisiyle de konuşabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi rahatça oturduğunuzdan emin olun. Önümüzdeki 10 dakika boyunca odağınız kendinizde olacağı için bedeninizin de mümkün olduğunca rahat olduğundan emin olun. Gözlerinizi kapatın. Odağınızı nefesinize yönlendirin. Burnunuzdan nefes alıp burnunuzdan geri veriyorsunuz. Nefesinizin doğal ritmini yakalayın. Burnunuzdan içinize çektiğiniz havanın tüm bedeninizi doldurmasına tanıklık edin. Ve sonra tamamını burnunuzdan geri verin. Nefes aldıkça omurlarınızın arasının açıldığını, sırtınızın rahatladığını, sanki bedeninizin genişlediğini hissedin. Nefes verirken de verdiğiniz nefesle birlikte tüm gerginliklerin bedeninizi terk ettiğini ve bir hafiflik hissine doğru çekildiğinizi hissedin. Rahat, hafif ve huzurlu bir alana doğru çekiliyorsunuz. Ayak ucunuzdan başınıza doğru bir rahatlık bulutu sarıyor sizi. Şimdi gözünüzün önüne deste deste para getirin. Sanki darphanenin deposundaymışsınız gibi deste deste balya balya para tam karşınızda duruyor. Sımsıkı bağlanmışlar. Lütfen paraya bakarken hissettiklerinizi fark edin. Kendinizi dinleyin. Ne diyorsunuz paraya? Onunla nasıl konuşuyorsunuz? Annenizden parayla ilgili ilk ne duydunuz? Babanızdan parayla ilgili ne duydunuz?
Şimdi parayla ilgili duyduğumuz ilk negatif düşünceleri, kayıtları iptal edelim hep birlikte. Şimdi parayla konuşuyorsunuz. Şöyle söyleyin. Senin karşında muhtaç hissettiğim, mağlup hissettiğim tüm alanlarımı iptal ediyorum. Seni borçla eşleştirdiğim tüm tanımları serbest bırakıyorum. Seni yok diyerek yok ettiğim tüm kalıpları serbest bırakıyorum. Seninle ilgili yetersizlik korkumu iptal ediyorum. Seni kazanmanın zor olduğunu sandığım, seni kısıtladığım, kıt gördüğüm tüm alanları iptal ediyorum. Seni kirli gördüğüm, pis dediğim tüm anılarımı tümüyle iptal ediyorum. Seni kendimle eşitleyemediğim tüm dirençlerimi, seni küçümsediğim, geldiği gibi gider dediğim zihinsel programlarımı, yoksulluk yeminimi iptal ediyorum. Farkında olduğum, olmadığım, paraya dair tüm dirençlerimi, korkularımı, endişe ve kaygılarımı, tıkanıklıklarımı, kısıtlamalarımı, yeminlerimi tam şimdi, tam burada tümüyle iptal ediyorum, siliyorum, yok ediyorum. Ben kendimi tüm kısıtlamalardan, tüm tıkanıklıklardan özgür bırakıyorum.
Bunu dediğiniz anda karşınızdaki para yığınındaki tüm bağların koptuğunu, paranın serbest kaldığını ve size doğru akmaya başladığını hayal edin. Altın ışıklar yayarak para size doğru akmaya başlıyor. Hayatınız boyunca kısıtladığınızı fark ediyorsunuz. Ve şimdi muhteşem bir bolluğun size akmasına izin veriyorsunuz. Sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan, arkanızdan, önden, her yönden para size akıyor. İzin verin. Para enerjisi size akarken ve sizi doldururken kendinize şöyle söyleyin. Parayı sevmek mümkün ve güvenlidir. Ben şimdi parayı sevmeyi seçiyorum. Şimdi hayatımda daha bol paraya izin veriyorum. Paranın sağladığı özgürlüğü seviyorum. Özgürlük benim için mümkün ve güvenlidir. Paranın kaynağı sınırsızdır. Her türlü hayırlı kaynaktan paranın bana akışına izin veriyorum. Bol param oldukça yapabileceğim pek çok yardım, sevindireceğim pek çok insan, gerçekleştirebileceğim pek çok hayal var. Şimdi bunları hayatımda görmeyi seçiyorum. Para bana geliyor, şükürle alıp kabul ediyorum. Artık parayla aramızda muhteşem bir ilişki var. O beni seviyor, ben onu seviyorum. Neşeyle, keyifle bu hissi canlı tutmaya kendime söz veriyorum. Şimdi derin bir nefes alın yine burnunuzdan ve tamamını geri verin. Oturduğunuz yeri hissedin.
Yavaş yavaş gözlerinizi açarken ana geri dönebilirsiniz. Ve elinizde tutuyorsanız paraya bakın. Bakın bakalım onu başka görüyor musunuz? Parayla barıştınız ve kendinizi harika hissediyorsunuz. Şifa olsun.